Selam, Yasemin ben. Evime, hayatıma ve kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Havalar nasıl? Ben İzmir'de yaşıyorum ve İzmir'de yaşayanlar olarak kavruluyoruz diyebilirim. Ama tabii İzmir'de yaşamanın şöyle güzel bir tarafı var. Alaçatı, Çeşme, Urla, Sığacık, Karaburun, bir sürü güzel sahili olan ilçeye çok yakın. Arabaya atlayıp bir yarım saat 40 dakikada çoğuna gidebiliyorsunuz. Ben bu ara açıkçası çok bir yere gitmiyorum. Arkadaşımla da bir tatil yapmıştık zaten yakın zamanda. İsmail, sevgilim, eşim, hayat arkadaşım, kendisi denizci. Gemilerde makine mühendisi olarak çalışıyor. Kendisi şu an Miami taraflarında bayağı deniz, kum, güneş yapıyor ama ben böyle bir yaz tatili için kendisini bekliyorum. Kendisini de özledim tabii ki, bir süredir görüşmüyoruz. O yüzden çok böyle deniz, kum, güneş kafasına giremedim diyebilirim. Kendisi Temmuz başı gibi gelecek. Temmuz'dan sonra bizim için güzel bir yaz başlıyor. Bol bol vloglar gelecek yani tatil beldelerinden. Kendim Muğla'lıyım, İzmir'de oturuyoruz. Bunun artılarının tadını beraber çıkaracağız. Neyse, IKEA ve Vivense'den online alışveriş yaptım. Bu aldığım ürünler fiyat performans ürünleri ve herkesin işine yarayacak ürünler olduğunu düşündüğüm için böyle kısa bir videoda bunları paylaşayım dedim. Kargolarım geldi, açmadım. Açmak için bu videoyu bekliyorum. Bir an önce açalım, bakalım neler varmış. Açılmayı bekleyen ürünler. <laughs> IKEA kolisinden başlıyorum. Dediğim gibi çok fazla şey almadım ama aldığım ürünler her daim her evde kullanılmaya uygun fiyat performans ürünleri. Şu saklama kabını Ikea'ya gittiğimde görmüştüm ama o zaman almadım. Sonra bu ürünü <laughs> almadığım için çok pişman oldum. İnternet sitesinde de görünce hemen aldım. Ben bu ara <laughs> biliyorsunuz yaz geldi. Ciddi anlamda beslenmeme dikkat ediyorum. Diyet yapıyorum diyebilirim eğer bu kelime buraya uygunsa. Bitkisel proteinleri haşlayıp bu kaplara koymayı düşünüyorum ve bir hafta boyunca bu şekilde salatalarıma kolaylıkla ekleyebilirim. Bunun büyük boylarını da almışım. O kadar çok kullanıyorum ki ilerleyen zamanlarda muhtemelen onlardan birkaç tane daha alırım. Hatta bugün pazara gittim. Pazardan geldikten sonra işte yeşillikleri yıkayıp kaldırdım. Sebzeleri yıkayıp bunun büyük kaplarına kaldırıyorum. Bayağı raf ömrü fazla oluyor. Şöyle bir açalım. Saklama kabının boyutu bayağı ideal. Dediğim gibi nohut haşlayıp maş fasulyesi haşlayıp koymak için. Ay. Ah. Şöyle kapatıyorsunuz ve buzdolabında saklarken bunu üstüne böyle rahatlıkla yerleştiriyorsunuz. Böyle bir şeylere ihtiyacınız varsa bakabilirsiniz. Cam olanlar daha mı sağlıklı açıkçası bilmiyorum. Ama cam olanı yıkaması dert, ağırlığı ayrı bir dert. Ama ben bunlardan çok memnunum. Mikrodalgaya da giriyor bu arada bunlar. Bunun fiyatı 120 liraydı. Şöyle açtıklarımı şu tarafa koyayım.
Aldığım en güzel ürünlerden biri bu. Pil şarjı. Pil şarj edici diye mi geçiyor? İsminin tam olarak ne olduğunu bilmiyorum. Ben şu ürünü de bilerek yanıma aldım. Daha önce çektiğim IKEA turlarından birinde bu ışığı almıştım. Bu ışık da pille çalışan bir ışık. Hatta bunu balkona koydum. Şu yan tarafı fotoğrafını eklerim. Çok güzel oldu. Şöyle bunun içinde pil almam gerekiyordu. Yine Ikea'dan pil aldım. Şöyle dörtlü şu pillerden aldım. 3 tanesini zaten kullandım. Bu ürün şarj edilebilir. Sonuçta piller çevrede atık oluşturuyor. Ben de kendi oluşturduğum, şahsi olarak oluşturduğum atıkları minimize etmeye çalışıyorum. O yüzden şarj edilebilir pil aldım. Şarj edilebilir pil için de şöyle bir pil şarj cihazı aldım. Bu kendi mağazasında yoktu. O yüzden internetten sipariş verdim. Bunun bir fiyatına bakayım. 160 lira gibi bir şeydi. Eğer bunun şimdi faturası çıkarsa söyleyeceğim. Şu an tam hatırlamıyorum fiyatını. Ay yazık şuna. Bunları daha önce göstermiştim. Bu kavanozları çok kullanıyorum. Mutfağımda da göstereceğim şimdi nasıl göründüğünü. Hani full bir tane dolabı bu kavanozlara ayırdım. Orada nasıl göründüğünü de gösteririm. Bunun düz olanını almak istemiştim ama bayağıdır yok. Benim de ihtiyacım var bu ürünü kullanmaya. O yüzden artık bu sezonluk olan, desenli olanlarından iki tane daha aldım. Bunun fiyatı normalde 50 liraydı ama işte sezonluk ürün diyorum ya, indirime girmiş yani desenli olanlar. Bir de son olarak geçen Ikea'dan kutular almıştım. O kutuları aldığımda mağazada kapakları yoktu. İki tane de bu kapaklardan ekledim sepetime. O kutuları da göstereceğim tekrardan. Yani mükemmel. Gerçekten saklama alanı kısıtlı olan ya da hani saklama alanının düzenli olmasını tercih eden insanlar için çok güzel ürünler. O kadar çok büyük hacmi var ki tüm kazaklarımı saklama kutularından birine doldurdum. Hoodilerimi, pantolonlarımı çok güzel oldu. Hem güzel görünüyor hem de kullanışlı. Kutunun içinden pil çıktı. Bu arada ben pil sipariş vermemiştim. Muhtemelen bu ürünü alınca yanında pil de gönderiyorlar. Şaşırdım, bir bakacağım, belki yanlış göndermişlerdir. Çok iyi oldu çünkü ben daha önce Ikea'dan bu aydınlatmaları almıştım. Bu aydınlatmaları alma sebebim de bizim tavanda elektrik yok. Sadece LED aydınlatmalar var. Aslında bu benim hoşuma gidiyor ama masanın üstüne iki tane böyle sarkıt lamba almak istiyorum. Şık, hoş görünen bir şey. Onun içine bunları takarım diye düşünmüştüm. Bunlar hareket algısıyla çalışıyor ama nasıl kapanıyor, nasıl açılıyor tam bilmiyorum. Bir kullanmadığım için bakmak lazım. Bu pilin gelmesi o yüzden çok iyi oldu. Elimde bir tane biraz zaten fazladan vardı. Ama hala bir pile daha <laughs> ihtiyacım var. Neyse bakacağız. Ikea'dan aldığım ürünler bu kadar. Şu koliyi bir kenara kaldırayım.
Stanley'den şöyle bir termos aldım. Ben dışarıda kahve içmeyeli çok uzun zaman oldu galiba. Çünkü bende termosu da var Stanley'nin. Starbucks'ın da termosu var. Ben genelde kahveyi evden yapıp dışarı çıksam bile yanımda götürmeyi tercih ediyorum. Kahvemi evde yapıp yanımda taşırken ilk amacım kendi oluşturduğum atıkları azaltmak. Yani dışarıda Starbucks'tan kahve aldığınızda karton bardağın içinde veriyorlar biliyorsunuz ki. Hoş orada oturduğunuzda kupadan da tercih edebiliyorsunuz. O şekilde de servis ediyorlar. Ama hani al geç, take away tarzı alışverişlerde sonuçta karton kullanmak zorundalar. Ama daha önce arkadaşım şöyle bir şey yapıyordu. Yanında termosu getiriyordu. Termosa kahvesini koyduruyordu. O da bir tercih. Ama bu benim alışkanlığım oldu artık. Zaten önceden çok kahve tüketiyordum. Şimdi kahve tüketimimi azalttım. 2 şatlık espresso hakkım var günde yani. İstersem bunu 2 latte olarak kullanabilirim. İstersem bir americano olarak kullanabilirim. O şekilde değerlendiriyorum. Her şeyin fazlası zarar modundayım şu anda. Umarım devam ettirebilirim. O yüzden şöyle bir termos aldım. Arkadaşlarımla, İsmail'le sahile gittiğimizde bunun içine 1 litrelik bir filtre kahve yapabilirim. Espresso'yla suyla karıştırıp americano yapabilirim. Bunu yanıma alıp çıkabilirim. Hatta yolculuğa çıkacağız diyelim. Soğuk su almak istiyorum. İçine su ve buzu doldurup yine çıkabilirim. Ömürlük bir alışveriş olduğunu düşünüyorum. Bu ürünün gratis'te A101'de satışlarını gördüm. A101'de yanlış hatırlamıyorsam 700 liraydı. Bu 1 litrelik olanı. 1.4 litrelik olanı daha uygundu işin ilginç tarafı. Muhtemelen o çok tercih edilmiyor. Ben bunu Amazon'dan 500 liraya aldım. Güzel bir alışveriş olduğunu düşünüyorum ve ömür boyu kullanacağımızı düşünüyorum. Böyle fiyatı yüksek. Aslında 500 lira şu an yüksek mi? Bilemedim. Soru işaretleri. Böyle fiyatı bir tık daha alırken düşündüren ürünler olduğu zaman ben şuna bakıyorum. Birim fiyatı ne kadara geliyor? Ben bu ürünü aldım. 20 yıl kullanacağım. Yılda atıyorum 10 kere, 20 kere, 50 kere kullandığımda birim fiyatı çok düşüğe geliyor. O yüzden böyle ürünleri alırken gözümü kırpmadan alıyorum. Ama atıyorum misafir için yemek takımı 5000 lira. Kaç kere misafir gelecek bana? Ben kaç kere o yemek takımını kullanacağım? O ürünün birim fiyatı çok yükseğe geliyor. Onu alırken bence iki kere düşünmekte fayda var. Ama bu tarz ürünleri alırken çok da düşünmeye gerek olmadığını düşünüyorum. Sonra 1 milyoncudan aldığım şu saksıları göstermek istiyorum. Geçen hafta sonu arkadaşlarım buradaydı. Bir şeye ihtiyacımız oldu. Forbest'e girdik. Forbest'te 1 milyoncu değil galiba. Neyse bu saksıları gördüm. Ben bunları Ikea'da falan da görüyordum bu tarz saksıları ama 80-90 lira oluyordu. Bunun fiyatı 35, bunun fiyatı 40 liraydı. Ben bunu boyayacağım tabii ki de ama çok hoşuma gitti yani. Böyle evde de dekoratif olarak kullanabileceğimi düşündüğüm için hemen aldım. Şimdi son bir Vivense'den aldığım kaldı. Onun dışında konsolu göstereceğim. Bu kapların dolaptaki kullandığım halini göstereceğim. Bir de bu saklama kutularını, plastik saklama kutularını nasıl kullandığımı göstereceğim. Bu arada bunlar hava almıyor. O da mükemmel. Bir Vivense'den aldığıma da bakalım da daha sonra geçeriz.
Vivense'den misafir tuvaletine koymak üzere bir ayna aldım. Açıkçası aldım ama sonra da bir emin olamadım. İade etme ihtimalim var. O yüzden kutusuna çok zarar vermeden açmak istiyorum. Ay umarım kırık falan değildir. Onu da korkutuyor beni. Halıya da koymak istemiyorum. Aslında kirli, dışı çok pistir ama neyse şöyle biraz şey yapayım.
Ürünün çapı 60 santim. Şu alt tarafta bir rafı var. Şuraya monte edilecek sanırım. Evet, değil mi şu? Evet. Şuraya monte edilecek. Bizim küçük tuvaletteki lavabo bayağı küçük. O yüzden sıvı sabunu koymak için çok yer olmuyor. Onu monte edip sıvı sabunu falan oraya koyarız diye düşündüğüm için böyle raflı bir model tercih ettim. Bir deneyeceğim bu ürünü orada yani. Bakalım nasıl olacak. Güzel olursa bu ürün kalacak.
Mutfakta böyle içi görünen bir dolabım var. Bu dolabın içinde bence bu kavanozlar çok tatlı görünüyor. O yüzden buraya bayağı sıraladım. Şurada hatta çok büyük bir tane daha vardı. Onun içine de şu an bulaşık deterjanlarını koydum. O yüzden oraya bir tane daha alınabilir. Onun içinde de fasulyeler falan vardı. Onlar tükenmişti zaten. O yüzden o şekilde kullanmayı tercih ettim. Hem de çok kullanışlı. Ayrıca bir tanesi kırıldı, takımım bozuldu, şöyle oldu derdi yok. Ikea'da her zaman olan ürünler kavanozlar. Bahsettiğim saklama kutularını da bu şekilde dolabın en üst kısmına koydum. Bunlar 65 litrelik olanlar. O kadar çok şeyimi aldı ki yani neredeyse tüm kışlık kazaktır, işte hoodie'dir tarzı ürünlerin hepsini buna koydum. Bayağı da derli toplu oldu. İhtiyacı olanlar bakabilir. Dediğim gibi bunların fiyatı kapağıyla birlikte 170 liraya geliyor ama ömürlük kullanacağınız bir ürün. Birim fiyatı <laughs> üzerinden düşünürsek alınabilir.
Konsolum sonunda geldi. Bayağı peşinde koşturdum. Nasıl olacak, nasıl yapacağız, rengi nasıl olacak derken gerçekten çok güzel oldu. İçini falan hepsini ben tasarladım. Ne kadar göz olacak, işte bunların boşlukları, aralıkları ne kadar olacak falan. Bayağı içime sinen bir ürün oldu. Bunun üstüne şöyle kocaman bir tablo almayı planlıyorum. Beğendiğim birkaç sanat eseri var. Böyle lokal sanatçılardan güzel sanat eserleri buldum. Şimdilik bunları eğlenceli olsun diye koydum ama tabii ki onlar kalmayacak. Daha salonumla uygun konsept bir şeyler yapacağız.
Şu an tüm kargoları açtım, evi bir güzel dağıttım, ortasına da oturdum <laughs> diyebilirim. Neyse bir kapatayım videoyu, daha sonrasında buralara bir toplama operasyonu yapacağız. Umarım videoda işinize yarayan bilgiler bulabilmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz ve bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.